Herkese merhaba. Umarım herkes çok iyidir. Bugün bu videoda başlığımız gerçekten kararlarımızı biz mi veriyoruz? Ve Hayatı Sorgula serimizin ikinci videosu olacak bu. Şimdi bu konudan bahsetmek için birazcık kafatasında neler gerçekleşiyor onu anlamamız lazım. Bunun için çok derin derin beynin her fonksiyonunu anlatmayacağım ama şu iki şeyi iyi anlamamız lazım. Bir, amigdala, ilkel beyin, bir diğeri de ön korteks. Ve ön korteks dediğimiz kısım bizi diğer canlılardan ayıran kısım. Ön korteks epifiz beziyle bağlı olan kısım ve altıncı çakranın, yani farkındalığı ifade eden, gerçekleri görmeyi ifade eden çakranın alanı ön korteks. Şimdi amigdalayı ele alırsak aslında amigdala küçüklüğümüzden beri bütün o bilgileri, inanç sistemlerini, doğru kabul ettiklerimizi, yanlış kabul ettiklerimizi, aldığımız bütün o bilgileri, örneğin bisiklet sürmek, araba sürmek gibi o otomatik gerçekleşen bilgileri alan sistem veya ateşe dokunma yanarsın gibi bilgileri alan sistem veya onun dışında bir takım aldığımız kararları yöneten sistem. Eğer küçükken sana bir hayvan saldırdıysa, bir köpek saldırdıysa ilerleyen yaşlarda da köpekten korkmana sebep olan sistem. Ve amigdala çok hızlı karar mekanizmalarında ilk devreye giren kısım. Yani bizim bilincimizden önce amigdala devreye giriyor. Yapılan bilimsel çalışmalarda saniyenin binde birinde devreye giriyor. Beyin, serebral korteks ya da ön korteks saniyenin onda birinde devreye girebiliyor. E ne demek oluyor? İlk başta bizi korumak için aslında devreye giren ne? Amigdala, ilkel beyin devreye giriyor. Otomatik bir şekilde. Şimdi bunu yapması bir yönden iyi, bir yönden de kötü. Şimdi iyi yönü ne derseniz çok hızlı, refleksif bir şekilde devreye girdiği için karşıdan karşıya geçerken mesela çok hızlı bir şekilde araba geliyorsa ani bir tepki vermenizi sağlar. Belki hızlı bir şekilde yolun karşısına geçmeyi ya da aniden durmayı becerebilirsiniz. Hayvanlarda da örnek verecek olursak bir geyiğin aslanı görür görmez, yaklaştığını görür görmez hemen koşmasını sağlayan sistem budur. Şimdi bu sistem otomatiktir ama ön korteks yorumlar. Onun biraz daha zamana ihtiyacı vardır. O yorumlayıp düşünmesi gerekir o sistemin. Dolayısıyla çok ani tepki vermemiz gereken durumlarda eğer amigdala olmasaydı işte araba geliyor, hızlı geliyor galiba, yolun karşısına geçmem gerekiyor şeklinde düşünmek zaman kaybı olacaktı ve zarar görmemize sebep olacaktı. Ya da hayvanlardaki gibi geyik, aslan geliyor galiba, o aslan mı acaba vesaire gibi sorgulamaya başlarsa, ki bu kısım sorgulamanın kısmı, o zaman ne olacaktı? Muhtemelen her karşılaşmada yem olacaktı. Şimdi bu kısım koruma kısmı güzel. Ateşin zararlı olduğunu öğrendiğimiz için ne yapıyoruz? Ateş varken yaklaşmamaya çalışıyoruz. Çünkü o bilgi amigdalamızda var. Mevcut bizde o bilgi. Sıkıntılı kısım ne? Amigdala çok hızlı devreye girdiği için kararlarımızda eğer Farkındalığımız gelişmemişse, yani bu tarafı kullanmayı geliştirememişsek, eğer fark edemiyorsak amigdalanın o hızlı tepkilerini, bu sefer ne oluyor? Otomatik yaşamaya başlıyoruz. Yani sadece halihazırda mevcut bilgilerle yaşamımızı döndürüyoruz. Zamanında çok öfkeli bir köpekle karşılaşmış olabilirsin. O köpek sana saldırmış olabilir. Bir karar almış olabilirsin. Diyebilirsin ki hayvanlar, yani köpekler kötüdür, köpekler saldırgandır ve köpekleri sevmiyorum. Şimdi bu kararı artık ne yaptı? Amigdalan güzelce kabul etti. E seni koruması gerekiyor. İlerleyen durumlarda bu sefer amigdala bu koruma işini biraz abartıyor ve küçücük tatlı bir köpek görmene rağmen yaklaşamıyorsun ve dokunamıyorsun. İlk tepkiyi o veriyor çünkü. Yani şu analizi yapamıyorsun. E bu köpek çok da küçük, çok da sevimli, etrafta sevenler de var, kimseye saldırmıyor şeklinde o yorumu yapamıyorsun. Çünkü amigdala çok daha hızlı tepki veriyor. Fırsat vermiyor sana. Ve farkındalık düzlemin de gelişmediği için, ki burayı geliştirmek için çalışmalar yapmak gerekiyor. Yoga, meditasyon, özellikle meditasyon çok önemli veya nefes çalışmaları olabilir. Bunları uyguladıkça o farkındalık devreye çok daha hızlı girmeye başlıyor. Yani buranın gelişmesi gerekiyor. Kendi haline bırakıldığında ilk devreye giren hep amigdala olacaktır. Amigdala da devreye girdiğinde ne olacak? Hep otomatik tepkiler vereceğiz. Amigdalanın en önemli yönlerinden birisi de duyguları da tutuyor olması. Ve çok otomatik olduğu için, bu duyguları tuttuğunda çok otomatik tepkiler verdiği için bir anda korkuyla dolabiliyoruz. Bir anda hüzünlenebiliyoruz. Yani duyguların kontrolü de bizde olmamış oluyor. Sadece geçmiş bilgilerden yola çıkarak amigdalamız bizi yönlendiriyor. İşte o köpek örneğinde verdiğim gibi küçücük bir köpeği görmemize rağmen, tatlı bir köpek olmasına rağmen hemen korkuyla doluyoruz. Amigdala bir anda bize korku veriyor. Sakın yaklaşma, burada bir tehlike olabilir diyor. Şimdi bu fonksiyonu, evet, koruma fonksiyonu güzel ama artık bilinç devreye girmezse bu koruma fonksiyonu bizim hapishanemiz haline geliyor. Bu dünyevi ortamda o kısım her zaman devreye girecek. Ama biz özgürlüğümüzü kazanmak istiyorsak, gerçekten kendi kararlarımızı kendimiz verebilmek istiyorsak farkındalığımızı geliştirmemiz lazım. Yani ön korteksimizi kullanma becerimizi arttırmamız lazım. E bunun için de belli bir takım çalışmaları yapmak gerekiyor. Mutlaka bu kısımla ilgili emek vermek gerekiyor. Bunu bir kas gibi düşünebiliriz. Oradaki nörolojik bağların hızlı oluşmasını sağlamak, o bölgenin daha hızlı çalışmasını sağlamak, o bölgeyi buna adapte etmek için belli çalışmalar yapmamız lazım. O çalışmalarla birlikte amigdalanın tepkisi yavaşlarken farkındalığımızın, bilişsel yeteneklerimizin tepkisi daha fazla, daha hızlı olmaya başlıyor. Farkındalığımız daha çok artmaya başlıyor ve artık otomatik tepkilerin yerine o anın getirdiklerini görebilmeye başlıyoruz. Çünkü otomatik tepkiler verdiğimiz zaman herhangi bir konuya, bu sevindiğimiz bir konu da olabilir. Geçmiş bilgilerden yola çıkarak amigdala o an bize mutluluk da verebilir. Ama gerçeği yine görmemizi engeller. Orada bir tehlike, bir sıkıntı, kötü bir durum, ileride yaşayacağımız kötü bir şey varsa o andaki mevcut durumu görmemizi engeller. Ve bize, bizim hayatımıza köstek olan kısmı bu.
Ve bütün hayatımız boyunca aslında bu otomatik tepkilerden sıyrılarak, bilinçaltında oturmuş o kalıplardan sıyrılarak farkında bir şekilde yaşamaya çalışıyoruz. Aslında aydınlanma dediğimizde bir nebze bu. O anı şeffaf bir şekilde karşılayabilmek. Herhangi bir bilgiye dayanarak değil, otomatik değil. Eğer kaptırırsak kendimizi, eğer kendimizi yetiştirmezsek bu konuda farkındalığımızı geliştirmek anlamında, amigdala bizi tıpkı bir robota çeviriyor. Yani robot gibi ya da bir koyun sürüsüne dönmeye başlıyoruz ki gözlemlerseniz dünyadaki yaşam biçimlerini genel olarak hep aynı tepkiler veriliyor. Aynı sohbetler yapılıyor, aynı konuşmalar. Bir şeyler hep aynı döngüde gitmeye başlıyor. E çünkü amigdala bir şeyleri kabul ediyor ve bunu da sorgulamayınca, yani bilincimizle, bilincin olduğu alanla karar veremediğimiz için ya da bilincimizin olduğu alanla bir şeyleri göremediğimiz için otomatik kısım devreye giriyor ve tamamen robotlaşmış oluyoruz. Aynı tepkiler, aynı şeyler, aynı durumlar, aynı tepkiler. Şey gibi mesela, bir önceki videoda da bahsetmiştim. Sanki biz yapamazmışız gibi, sanki biz başaramazmışız gibi bazı kişileri ne yapıyoruz? Özenebiliyoruz. Ama aslında fark şu. Onlar amigdalanın verdiği korkulara, amigdalanın verdiği tepkilere boyun eğmeyerek, farkındalıklarını kullanarak o duruma farklı tepkiler veriyorlar. Bir şeyi farklı şekilde yapıyorlar. Farklı şekilde uyguluyorlar. Ve dolayısıyla o otomatiklikten sıyrılmış oluyorlar. Ve böylece hem kendilerini daha fazla fark etme imkanları oluyor. Hayattaki olasılıklarla daha fazla buluşma imkanları oluyor. Ve daha huzurlu, daha mutlu, daha keyifli bir hayata doğru açılım sağlayabiliyorlar. Tabii bu bir genelleme. Buradaki kastım ünlü olmak, işte çok parası olmak ve vesaire değil. Bunlar gelişmişlik düzeyini ifade etmez. Burada kastım kendi olabilen kişiler. Kendi olduğu için gıpta ettiğimiz kişiler ya da özendiğimiz kişiler. Tamamen seçimini kendi yapabilen, kendini dinleyen kişiler. Benim kastım bu. Kendini dinlediği için ve toplumun kalıplarına sıkışmayarak ya da geçmiş kalıplarına sıkışmayarak ilerleyebilen kişiler benim kastım. Sonuç olarak ve en son olarak şunu söylemek istiyorum. Dünyamızın şu anki yaşadığı sıkıntı zaten otomatik yaşamdan kaynaklı. Yani daha çok amigdalayla yaşıyor olmamız. Amigdalanın ilkel beynin tepkileriyle yaşıyor olmamız. Öbür bilişsel alana geçmiş olmamamız. Yani farkındalık alanına geçemiyor olmamız. O yüzden bu soruya cevap verecek olursam aslında kararlarımızın büyük bir çoğunluğunu biz vermiyoruz. Bunu neden söyleyebiliyorum? Hayatlarımızda gerçekten mutlu ve özgür hissediyor muyuz? Yoksa kendimizi sıkışmış mı hissediyoruz? Buraya bakmamız lazım. Eğer kendimizi sıkışmış, özgür, yeterince mutlu hissetmiyorsak o zaman kararlarımızı biz vermiyoruzdur. Ama kendimizi çok daha böyle dolu dolu yaşıyor, içeride bir mutluluk haliyle yaşıyor, özgür hissediyorsak o zaman kararlarımızı daha fazla farkındalıkla biz veriyoruzdur diyebiliriz. Aslında söylenecek çok şey var. Yani bütün sistem, bütün gelişim sistemi bunların üstüne kurulu. Ama artık başka videolarda konuşuruz onları da. Şimdilik bu konu başlığını bu kadar sorgulayacağım.